Hakimler 7, 9, 21 ayetlerinde geçen olaylar bana heyecanlı gelir. Buna karşın olaya Gideon'un bakış açısından baktığımızda epey korkutucu da olabilir. Tanrı ondan karşılarındaki eğitilmiş adamlardan oluşan büyük bir orduya sadece 300 adamıyla savaşmasını istemişti. İnsansal bakımdan şartlar aleyhineydi. Kazanma şansı çok azdı. Günümüzde inanlının durumu da buna benzer. Bizden ilgi talep eden yaşamın baskıları hızla üzerimize gelir. Kötülük gitgide daha açık ve kabul edilir bir hale gelmiş görünmektedir. Biz bu konuda ne yapabiliriz ki? Kendi gücümüzle kalıcı yararı olacak bir şey yapamayız. Ama neyse ki bir umut vardır. Bugün bile Gideon'un yaşadığı zaferi yaşamamızın bir yolu vardır. Böyle bir şeyin nasıl olabileceğini sorabilirsiniz. 20. ayete dikkat edin. Borularını çalıp testilerini kırdılar ve çıralarını kaldırıp bağırdılar. Eğer kendi iyiliğimiz ve kendimizi üstün görmenin borularını çalarsak başarısızlığa uğrarız. Ama zafer Tanrı'nın iyiliğinde dinlenmek ve onu her yerde bildirmekte bulunur. Bencillik, benliğe dayalı arzular, gurur ve benzeri testilerimizi kırmamız gerekmektedir. Tanrı bizi ancak kırıldıktan sonra kullanabilir. Gideon'un adamlarının tuttuğu testiler ışıklarını saklıyordu. Aynı şeyi günümüzde bizim için de doğrudur. Eğer benlik ve gurur dolu olan testilerimiz hala tek bir parçaysa ışığımızı saklayacaktır. Ancak kırıldığımızda ışıkların ışığı olan kurtarıcımız İsa'yı yansıtabiliriz. Mumu yakıp parlamasını sağlayabilecek sadece O'dur. Ancak o zaman zaferli olabiliriz. İsa'nın ismine şükürler olsun.